Bunun üzerine hoca der ki, eğer Tanrı kavramı doğruysa o zaman şeytan da doğrudur ve hepiniz birer şeytansınız. Sınıfın bu söze söyleyecek yanıtı yoktur. Hoca, Tanrı kavramının bir efsane olduğunu tekrardan kanıtlamanın sevinciyle yerine oturur. Bunun üzerine hocanın öğrencilerinden olan Albert Einstein söz alır. Einstein sorar. Hocam, size bir soru soracağım. Işık denen şey var mıdır? Hoca şaşırır. Tabii ki vardır der. Einstein der ki, yanıldınız hocam. Işık, ışıkçık moleküllerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir bütündür. Sonra tekrar sorar. Peki hocam, su diye bir şey var mıdır? Hoca yine şaşırır. Tabii ki vardır der. Einstein yine yanıldınız hocam der. Su, sucuk moleküllerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir bütündür. Tekrar sorar. Hocam peki atom var mıdır? Hoca tabii ki vardır der. Sen icat ettin ya der. Yine yanıldınız hocam der. Atom, atomcuk moleküllerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir bütündür der. Ve hoca bu sözlere bir cevap veremez, susar ve yerine oturur. İşte bu öğrencinin adı Albert Einstein'dır. Sıçtım. Sıçtım.